Herkese merhabalar. Ben holistik astroloğunuz Duygu Demir. 25 Eylül haftasını anlatıyorum size. Çok önemli bir dolunay var bu hafta. Bence etkisini, genel anlamda neler ifade ettiğini izlemek istersiniz. Eğer ki bunu isterseniz yukarıya videonun uzun versiyonunu koyuyorum. Değilse de direkt kendi burcunuza ve yükselen burcunuza bu videolarla geçebilirsiniz. Sevgili koçlar ve yükselen koçlar, sevgili koçlar, bu hafta para ve ilişkiler konusunda oldukça dalgalı bir enerjiden geçiyorsunuz. 5. evden geçen Venüs ile ilişkiler, flört, cinsellik, daha gelir geçer ilişkileri biraz daha fazla ihtiyacımız var ve Venüs-Uranüs karesi bir anda olan ilişkiler, bir anda gelişen durumları daha fazla anlatıyor bize. Ancak başlayıp biten, kırılma noktaları olan, bir anda tanışıp bir anda küsülen filan durumları da anlatır. Çocuğumuz varsa onunla olan ilişkideki dalgalanma ya da oradaki finansal ihtiyaçları dengeye oturtma ihtiyacımızı anlatır. Kendimizi, yeteneklerimizi, ihtiyaçlarımızı ön plana çıkarma ihtiyacımızı anlatır. Burada birazcık daha para harcamamız gerekebilir. Daha keskin tavırlarımız söz konusu olabilir. Hafta boyunca bu enerji devam edecek. Biraz keskin. Halen daha Merkür'ümüz 6. evde olduğu için çalışma ortamı, iş ortamımız, günlük koşullarımız, sağlığımız, bedenimiz, zihinsel olarak önceliğimiz. Şunu halledeyim, bunu yapayım, böyle yapayım. Kafamız hep böyle çalışıyor. Ama bir yandan da eğlenmek istiyoruz ve bazı şeyleri abartabilir, daha hızlı ve yıkıcı davranabiliriz. Çok özellikle rica ediyorum, spekülatif yatırımlar yapanlar bu dönemin içinde daha şey davranmalı, daha temkinli davranmalı. Anlık yükseliş, anlık düşüşleri işaret eder. Bir diğer taraftan bahisler, şans oyunları, kumar gibi birazcık daha temalarda para kaybetme ihtimalinizin yüksek olduğunu gösterir bu geçiş. Dikkatli olunuz efendim. Bir diğer taraftan Cuma günü öğlen 12.56'da burcunuzda bir dolunay var. Artık tutulma serisi başlıyor. Burcunuzdaki dolunay ile kendiniz, ihtiyaçlarınız ve yapmak istedikleriniz, öncelikleriniz birazcık daha fazla tema haline gelecek. Yani bir anda tamam çalışıyorum, koşturuyorum, ilişkiler ve eğlenmek istiyorum ama bir dakika ben nereye gidiyorum, hayatım nereye gidiyor, bu ilişki böyle devam edecek mi, neler yapacağım, başardım mı, becerdim mi, daha fazlası lazım mı, rekabet, mücadele, koşturmaca, bu enerjiye geçmeye başlayacaksınız. Dolunay'a eşlik eden sabit yıldız Alcenip yıldızı biraz şanssızlıklara işaret eder. Çok keskin ve fevri ve yıkıcı davranışlarınız sizi de zorluğa götürebilir. O yüzden evet, kendinizi seçmekte haklısınız. Ancak Mars karşıt hanenizde ilişki ve ilişkinin nasıl yönetileceği bir gündem haline gelecek. Biraz böyle denge ve uyum ihtiyacı olacak. Halihazırda devam eden evliliklerde, ilişkilerde haksızlık temaları konuşulabilir ve siz bazı konularda karşı tarafa belden bağlı olabilirsiniz. Ortaklıklar için de bu geçerli. Sanki bitirmeye daha meyilli bir eğilim var burada. Bir tutumu, bir tavrı, bir alışkanlığı, yalnızlığınızı bitirmek gibi de olabilir. Bu ilişkilerle ilgili bir şeyin bitmesi.
Ama bana biraz sert geldi, biraz yıkıcı geldi. Kalbinizden geçenden öte biraz mantığınıza da eğilmeniz gerekiyormuş gibi duruyor sevgili Koç burçları. Perşembe, Cuma, Çarşamba, Perşembe, Cuma bunun enerjisini çok yoğun hissedersiniz. Akabindeki 10 gün boyunca bu enerji devam edecek. 14 Ekim tutulmasıyla ilişkiyi dengeye oturtmaya çalışacaksınız. O yüzden öncesinde aşırı yıkıcı davranmamak daha akıllıca olur. Bu arada burcunuzdaki dolunay her zaman sağlıkla ilgili bir problem olabileceğine işaret eder. O yüzden hızlı ve öfkeli çıkışlar kazalara işaret edebilir. Tansiyon, kan hastalıkları, ateşli hastalıklar olabilir. Sporla ilgili mücadelelerde zorluklar olabilir. İşte ufak tefek kazalar olabilir. Dikkat ediniz efendim bu dönemlerde. Gelelim boğalar ve yükselen boğalara. Sevgili boğalar, haftanın ilk gününde güzel bir enerji var sizin için. Jüpiter, Venüs, çok özür dilerim, Merkür, Jüpiter üçgenleriyle güzel anlaşmalar yapabilecek, iyi anlaşmalar, konuşmalar yapabilecek bir fırsatınız olacak. Çözüm üretme enerjisi olacak gökyüzünde. Bu kısmı güzel, bu kısmı beğeniyorum. Ancak aynı gün Mars-Kiron karşıtlıkları var. Sağlıkla ilgili ya da günlük hayat koşullarınızı yönetmekle ilgili zorluklarınız ve sıkıntılarınız olabilir gibi duruyor. Lütfen dikkat edin. Zaten bir önceki haftanın Perşembe, Cuma, Cumartesi pazarında başlayan bir enerji olacak. Bunun devamıdır. Aman dikkat. Salı günü itibariyle ev ve aile içindeki bazı koşulların para harcamayı gerektirebildiğini göreceksiniz. Yani ani para harcamaları olabilir. Ev içindeki kadınlarla, aile büyükleri olmak zorunda değil, kadınlar arasındaki anlaşmazlıklar olabilir. İlişkilerde sizin biraz daha fazla özgürlüğe ihtiyacınız olabilir. Ani kırılma noktaları, kesmeler, dengesizlikler, koparmalar olabilir. Yani sizin bir anda yeter demeleriniz olabilir. Ev sahibiniz, bir kirada oturuyorsunuzdur. Burada parasal, finansal bir sorun çıkartabilir. Biraz böyle dalgalanacak ilişkiler gibi diye duruyor. Sizin de tarafınızda Cuma günü öğlen 12.56'da bir dolunayımız var. Sizin 12. evinizde biraz korkularınızı, kaygılarınızı, bilinçaltı dürtülerinizi, takıntılı davranışlarınızı ortaya çıkartacak bir enerji. Yani durumları ben kontrol edemiyorum, özgürleşmek istiyorum, bireyselleşmek istiyorum ve arka planda dönenleri nasıl yöneteceğimi bilemiyorum enerjisi. Biraz kaygılı olabilirsiniz. Sağlıkla ilgili bazı problemler ister istemez gündeme gelebilir. Psikosomatik gibi geliyor bana bu. Yani daha çok kaygılar kökenli bir sağlık problemine işaret edebilir. Aile içinde devam eden bir sağlık problemi varsa sizin dışınızda yine bunlarla da ilgilenmeniz gerekebilir. Kontrol dışı kayıplara maalesef açık olan bir enerji. İş ortamında çalışıyorsak kimseyle tartışmayalım, zararlı çıkarsınız. Daha önceden yapılan haksızlıklar varsa bunlar gündeme gelir. Hak, haksızlık, denge, değer, eşitlik çok fazla gündeme gelecek bu süreçte sevgili boğalar. Çok kolay bir hafta değil. Akabindeki süreçte daha fazla dengeye oturtmaya başlayacağız ama önce o duygular bir çıksın, bir bakalım olan biteni, yıkıcı olmadan süreci yönetelim, sonrası daha kolay olacaktır. Sevgili ikizler ve yükselen ikizler burçları, bu haftadan itibaren hayat gerçekten hızlanıyor. Neden derseniz pazartesi günü biraz böyle hani dalgalı işleri güçleri halletmeli, birazcık daha hak, adalet, haksızlık oldu olmadığıyla uğraşmalı bir gün ama salı günü itibariyle Venüs-Uranüs kareleri başlayacak. Sizin için de aslında Yakın çevreniz ve kısa vadeli planlarınızın hızlı değiştiği böyle dalgalı bir süreç gelecek. Biraz kontrolünüz dışında durumlar nedeniyle de bu planlar değişebilir. Ani para harcamaları gerekebilir. Teknolojik aletlere çok dikkat ediniz. Yakınlarla olan iletişimde biraz böyle kırılma noktalarından geçebilirsiniz. Özellikle salı öğlen saatlerini gergin gösteriyor ama cumartesiye kadar bu devam edecek. Biraz daha böyle anlaşmalar ve sözleşmelerde özellikle para ve itibar söz konusu olan durumlar nedeniyle son dakikada bazı pürüzler ve anlaşmazlıklar çıkabilir. Teknolojik aletler üzerinden bekar arkadaşlarımız böyle date'ler, mate'ler, flörtler falan yapabilir ama çok hızlı gelişip hızlı bitecek şeyler olma ihtimali yüksek. O yüzden hani bu aklımızda bulunsun. Cuma günü öğlen saatlerinde 12.56'da Koç burcunda bir dolunay olacak. Sosyal çevremiz ve arkadaşlıklarımız alanında oluyor bu sizin için. Bu da şu anlama geliyor aslında, biraz sert bir dolunay. Bazı arkadaşlarımızla gerçekten de ilişkilerde hani o ilişkileri yürütmek için yaptığımız fedakarlıklar, bunların yürüyüp yürümediği durumlar, bazılarının sizi bencil olarak ilan etmesi, bazen sizin beklediğiniz anlayışı, özellikle çocuğunuz varsa hobileriniz, yaptığınız uğraşınız, kendinize dair bir şeyler varsa bunların anlaşılmıyor, görülmüyor oluşu biraz sizi yıpratabilir. Bir tık daha fazla beni mutlu eden şeylerle ilgilenmek isteyeceğim diyeceksiniz. İnsanların iç yüzünü daha net gördüğünüz bir evre olacak. Biraz rekabetçi yanınızı besleyebilir. Yani onu da geçeceğim, bunu da yapacağım, şunu da halledeceğim gibi. Bu çok buralara girmek zarara uğramak anlamına gelir diye gösteriyor. Biraz daha fazla kendimiz, huzurumuz, dengemiz, uyumumuz daha önemli olacaktır diye göstermiş. Çocuğumuz varsa biraz böyle hani biraz zorlayabilir, huysuzlanabilir bence bu sürecin içinde. Dolunay'ın kendisi Alcenip Yıldızı ile beraber şanssızlıklara işaret eder. Arkadaş çevresini gerçekten de karıştırabilir diye de gösteriyor. Hedeflerinizde bireysel ilerlemek istediğiniz koşullarda ve konularda çok tek fazla ilerlemenizin mümkün olmadığını, başkalarıyla bir düzleme gelmek, ortak bir nokta bulmanın gerektiği anlamına geliyor işin açıkçası bu geçiş. Ama bir yandan da hedeflerinizi gözden geçireceksiniz. Ne yapabilirim, nasıl ilerleyeceğim, bundan sonrası nasıl olacak diye düşüneceksiniz. Açıkçası 14 Ekim artık hani terazi burcundaki tutulma sevgili arkadaşlar. O yüzden hani artık tutulma sezonu başlıyor. Bekar ikizler burçlarımızın ilişkilerle daha fazla hemhal olduğu, daha fazla yeteneklerini ön plana çıkarmak istediği, kendini ifade etmek istediği bir sürece gireceğiz. Yeterince durağan ve sakin kaldım, arka planda kaldım, beni unutmayın artık ben de varım ve sahneye çıkıyorum demeye başlayacaksınız. Hayatımın sahnesine çıkıyorum diyeceksiniz. Aşk istiyorum, flört istiyorum, mutluluk ve neşe istiyorum diyeceksiniz. O yüzden biraz böyle hani kendinize ve yeteneklerinize dönmeye başladığınız bir evre başlayacak bu sürecin içinde sevgili ikizler burçları. Sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler. Sevgili yengeçler, bu hafta önemli ve kritik bir hafta. Artık Koç burcunda bir dolunay meydana gelecek ve akabindeki süreçte aslında tutulma sezonu başlıyor. Sizin için de önemli, hayatınıza dair büyük değişimlerin yaşanacağı bir evreye giriyorsunuz aslında. Belki pandemiden beri süregelen birçok şeyi artık sonlandırma, bir yere getirme, tamamlama ve yeni bir sayfa açma enerjisi gibi de diye düşünebilirsiniz.
Bu hafta pazartesi günü birazcık daha ılımlı geçecektir. Ev ve kariyer arasındaki dengeyi bulmak zor olabilir. İki aile evliysek aileler arasındaki dengeyi bulmak birazcık zor olabilir. Ama bunun haricinde konuşarak çözümleyebiliriz birçok şeyi ve güzel haberler alabiliriz diye gösteriyor. Salı günü itibariyle finansal anlamda dalgalı bir süreç başlayacak. Cumartesi günü dahil olmak üzere haftanın bütün kalanında diye düşünebilirsiniz. Özellikle hedefleriniz, yapmak istedikleriniz, gelecek planlarınız için hızlıca para harcamaları olabilir. Sosyal çevrenizle ilgili ben bunu hak ediyorum, hak etmiyorum, daha fazlasını istiyorum, istemiyorum gibi dengesizlikleriniz olabilir. Yani para mevzuları var, hak etme ve değer duygusu var, hedeflerimiz var ve sosyal çevremiz var ve birazcık böyle ani gelişen olaylar teması var gündemimizde. O yüzden hızlı hızlı bir sürü olay olacak gibi duruyor. Bu biraz bu yaz ilk defa yaşamıyoruz. Üçüncü geçişimiz bu enerjiyle. O yüzden biraz yıkıcı olan yönlerini artık gördük ve gerekiyorsa bazı şeyleri bitirebilecek güçte ve enerjide istemasını getiriyor. Salı günü yani bu enerji başlıyor. Cuma günü de bir dolunayımız var Koç burcunda. Öğlen 12.56 olması lazım. 6 derece Koç burcunda. Çarşamba, Perşembe, Cuma biliyorsunuz öncesinde dolunayın etkisi başlar. Hissedersiniz. Kariyer hattınızda olacak bu dolunay. Mesleki olarak ben nereye gidiyorum? Emeklerimin karşılığını alabiliyor muyum? Yükselecek miyim? Takdir görüyor muyum? Biraz daha bunlarla ilgili. Çalışıyorsak da çalışmıyorsak da her durumda toplumdaki yerimiz ve duruşumuz ve ailelerimizle ilgili. O yüzden verdiğim emeğin karşılığı ailede takdir görüyor mu? Kariyerimle evim arasındaki dengeyi kurabiliyor muyum? Eşim varsa eşimin ailesiyle kendi ailem arasında bir denge var mı? Biraz bencilliklerle uğraştığımız bir evre. Bu sürecin içinde iki tarafın arasındaki dengeyi bulmak büyük ihtimalle size kalacak. Çünkü siz yengeç olarak sevgi dolu ve kapsayıcı roldesiniz her zaman için. Gelin biz bu işi çözeriz diyen daha yumuşak, daha alttan alan bir roldesiniz. Biraz aile içindeki dengeyi oturtmadan kariyerde istesem de mutlu olamam dediğiniz bir evre olacak. Biraz da kariyerde rekabet ve mücadele enerjisini size böyle nasıl diyeyim pompalandığını hissedeceksiniz belki. Hani şunu da yaparsan böyle, bu da şöyle filan gibi böyle hani kırbaçlanmak gibi birazcık bu. Burayı çok hani keyifli bulmadım açıkçası. Yöneticileri sert ve keskin bir enerjide buldum. Ama çok haklı da değiller, çok adalet de yok. O yüzden bazılarınız ben işi bırakıyorum, bırakmak istiyorum bile diyecek. Bazılarınız ben eve daha fazla yönelmek istiyorum diyecek. Çok hızlı kararlar almayın derim. Çünkü akabindeki süreçte artık 14 Ekim'deki tutulmayla daha net bir şeyleri görür, algılar ve daha sağlam kararlar verir, daha dengeli ve uyumlu bir hale gelir durumda olacaksınız. Oraları beklerseniz daha akıllıca olur sevgili yengeçler.